Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun karşınızdayım. Tabii ki de Roblox'a. Acaba kaç seviye bir tane koşan bir oyun var, ismini bilmiyorum. Acaba kaç seviye olacağım? Ana bir tane kız mıydı? Abi onu niye kabul ettim ya? Keşke kabul etmeseydim. Herhalde ben gider yakışıklandığım için. Bakın arkadaşlar, yakışıklıyım. Gördüğünüz gibi çok yakışıklıyım. Yani kız bana aşık olduğu için ondan olabilir, benden değil. O yüzden olabilir. Lan! Böyle olunca böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Böyle yapayım bence de. Hadi hadi hadi. Hadi katılalım. Katıldık arkadaşlar. <clears throat> Çok heyecanlıyım. İlk defa Roblox oynuyorum ama kaç seviye olacağım onu merak ediyorum. Koşarken kaç seviye olacağım arkadaşlar, çok merak ediyorum. İlk defa Roblox oynuyorum videonun karşınızdayken belki de eskiden oynamıştım. Hiç bilmiyorum. Oha oha, yavaş yavaş kaç seviyeyim 58 seviyeyim. Abi durdu bari. Seviyem 75 75'te bitecek. Max yazınca 75'te bitiyor. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar hızlı gitti ya. <clears throat> 600 tavin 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 tavin. Uy, yüklendi yüklendi arkadaşlar. Nasıl yüklendi hiç anlamadım. Oh, bak kapalı, ay hava kapalı ama akıllım. Arabaya bindi yürü bakalım. 59 seviyeyim. 75'te seviye bulutun yanıma gel. Ben bulutun yanına mı geldim? Oha, oraya kadar nasıl zıpladım? 59 seviye dedim, daha nereye kadar gelmişim he. Oo, bakalım bakalım kim birinci olacak. Ben olursam çok güzel olur.
Aha, adam 28 kere baksana. Benimki kaç bilmiyorum. Bilsem söylerim. Beraber oynamadım hiç kendi başıma. Eskiden oynamıştım. Nasıl üçüncü? What the? Küfür edecektim, özür dilerim arkadaşlar. Öyle bu hızlı gidiyorum ki neden o kafam. 60 seviye aldım. 60 seviyede ben şanslı olacağım. Ve 60 seviyeyim. O 60 seviye oldum, daha fena gideceğim. Bir kere birinci olsam öyle bir hızlı giderim ki. Dur dur. Hangisi daha hızlı koşacak acaba? Bu kaç seviye? Oha oha. Bu sarı, mavi. Para kaç? 3. Bu bu 0 Allah. Neyse. Bu 9. 9 seviye. Ha, 12 seviyeydim. O da 13 tipe veriyor. Ben de hangisini kullan... Dur. Yarışı başlayayım da. Hangisini kullanayım yorumlara yazmayı unutmayın. <clears throat> Yorumlara yazın, sonra da anlarım hangisi olduğunu. Ve birinci olan ben miyim lan? Yok, üçüncüyüm. Nasıl olur bu? Abi nasıl olur? Vallahi nasıl olur abi, nasıl olur, nasıl? Böyle bir şey olamaz. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Daha 60 seviyeyim, 60 60. 60 seviyeler birinci olur. Sen ne diyor? Ne 60 seviyesi birinci olur? Herhalde şu hız, <clears throat> herhalde şu hızlı şey, hani şöyle sarı vardı ya, hızlı koşu. İşte ondan olabilir. Oy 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 oy. <clears throat> Boğazım çok kötü. Hasta mı oldum acaba? Hasta olsam bir video çekerdim. Ne saçma bir laf lan. Çık. Lan bir 50 seviye oldum. Azalttım 50 seviye, sıfırlattım. 7000 elmasım olmuştu. Açtım sandıkları, 2000 olmuştu. Sonra da ben de biriktim, şey yaptım. Biriktirdim. Kaç yapmıştım?
Lan beni kimse geçmesine izin veremem. Beni kimse geçmesine izin veremem. Birinci olsam şanslıyım. İkinciymişim. Nasıl oluyor abi bu ya? Vallahi hileyle kurdular arkadaşlar. Vallahi hileyle kurdular ya. Böyle bir şey olamaz abi ya. Vallahi sinirim bozuldu. Video kapatmayayım. Dur gözümü kaç seviyeyim? 61 75 olmak istiyorum. Nasıl gideceğim acaba? Oo. Güzel hareket vakti geliyor bana. Güzel güzel. Şöyle şey beni hızlandırıyor. Bu 13 level, bu 9, hepsi bir. Ben beyaz alayım bu. Beyazı, oha dur dur dur, beyazı flash flash. Ben vallahi bir daha beyazı değiştirmem. Ben bunların hiçbirisini değiştirmem. Tek beyaz. Beyaz o zaman işimi göre yapar. 62 seviyeyim. Beyazın sayesinde birinci olursam, şeyin beyazın sayesinde birinci olursam benim adım da Emre. Epre değildi. Ne Epre, Emre değildi. Huy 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 huy. Ay yarışma vakti. Dın. Bir gittim yapıştım o zaman. Nasıl oluyor? Allahu Ekber. Arkadaşlar birinci miyim acaba? Hiç bilmiyorum. Kesin sonuncuyum. Niye arkadaşlar gördüğünüz az önce birinci, ikinci, üçüncü olamadım. Bak gördüğünüz gibi. Bak bunlar bir hile kurdu. Hile vallahi yemin billahi hile kurdu lan. Aa, ben de hilesini yüklemek istiyordum. Yani de hileli olacaktı. Allah belanı. Oh. Ama nasıl alamıyorum? Beyaz o kadar yavaş değil ki. Beyaz çok hızlı. Oo, level up. 63 seviye. Ay 63 levelim. Uy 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 uy. Oo. Kaç seviyedim? 63 hala.
Bu yarış yaptık. Bu yarış yapacağım. Sonra videonun sonuna gelecek. O kadar uzun yapmayı sevmiyorum. Uzun yapınca hemen kendisi kapanıyor. Çabuk ol lan yarış. Birinci olurum. O kadar birinci. Sonuncu olurum. Onu nereden bileyim? Aa, kesin yenildim. Sıçtım bunda kesin. Birinci olacağım inşallah. Amin. 2, 1, fire. Üçüncü müyüm? Abi kaçıncıyım göremedim. Üçüncüyüm, kanala abone olun. Hadi bay bay.